Hande.
Ferah. Hastayım biraz. Yalnız kalmak istiyorum.
Hasta olmadığını biliyorum.
İlker şimdi benim ağzıma yaptı değil mi?
Hande, konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok. Sadece çok şaşkınım. Gerçekten.
Bana numara yapma Hande. İkinizi birlikte gördüm. Ne kadar saklamaya çalışırsan çalış, Koray'a gösterdiğinden fazlasını hissettiğini biliyorum.
Ferah. Konuşmak istemiyorum.
Tamam ama unutma. Babamla ilgili krizlerimde konuşmam için beni zorluyordun. Ben de konuşmuyordum. Ne zaman anlatmak istersen dinlerim.
Yani nasıl bilet buldum, nasıl atladım geldim ben de bilmiyorum. Şeytan bas geri git diyor ama kıyamıyorum işte sana. Hande, nasıl saklarsın Koray'ı benden ya? Kızım ben senin yakın arkadaşın değil miyim? Koray'a söylesen ne diyecektim ki sanki?
Ya sen bana trip atmaya mı geldin? Yoksa yanımda olmaya mı?
İyi, delirme hemen. Kalk hadi.
Ne kalkması?
Kalk kalk, İtiraz istemem. Dışarı çıkacağız bu gece. Dağıtacağız. Bana hoş geldin partisi yapacağız. Damat bey de buradaymış. Evlilik hiç yaramamış.
Neyse. Sen bekle, geliyorum.
Hande.
Neden? Neden yaptın? Cevap ver. Neden yaptın? Nasıl evlendin sen? Ya sen nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın sen? Sen bunu nasıl yaparsın Koray? Sen nasıl evlenirsin? Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın Koray sen bunu nasıl? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Hande.
Koray, sen gerçekten Emir'i bulamaz mısın?
Olabileceği her yere baktım. Nereden bulayım? Her yere gitmiş olabilirler.
Emir Feriha'ya bir kötülük yapmaz değil mi? Ya ne olur yanlış anlama. Hani Feriha gönülsüz gitmiş ya. E tabii insanın aklına da bin türlü şey geliyor.
Derdin buysa korkma. Emir benim sana yaptığımı Feriha yapmaz. Merak etme.
Dün geceyi unutalım. Bak istesek de istemesek de akraba olduk. Ben sadece kardeşimi bulmak istiyorum. Kimseye bir şey yapacağım yok.
Bak bir kez daha tane tane anlatıyorum. Ben nerede olduklarını bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Beni anlayabiliyor musun?
Anlıyorum. Başka arkadaşlarınız yok mu sizin? Bak onları benim bulmam, polisin bulmasından daha iyi. Şimdiden gazetelere çıktılar zaten. İyice başı yanmasın.
Bak arkadaşım, son kez söylüyorum. Ben onların yerini bilmiyorum. Ha eğer bilseydim de polisin onları bulmasını senin bulmana tercih ederdim. Neyse ben okula gidiyorum.
Ben de geliyorum. Okulda Emir tanıyan kim varsa konuşturacaksın beni.
Bak Emir Feriha'yı oradan nasıl götürdü bilmiyorum ama senin kardeşine zarar vermez.
Ben de geliyorum dedim.
Okula gelip Emir'i tanıyan herkesle konuşunca bizi rahat bırakacak mısın?
Bırakacağım, bırakacağım.
Oğlum Feriha'ya bak lan. Kapanın elinde kalıyor.
Abi Emir nasıl böyle triplere girer ya? Kız kaçırmak çok varoş.
Rezalet. Annem bile aradı İsviçre'den. İnternette görmüş. Emir gerçekten kapıcı kızını mı kaçırdı diyor.
O küçük beni kaçırdı derse Emir'in başına ne geleceğinin farkındasınız değil mi? Bak sen.
Arkadaş Feriha'nın kardeşi.
Ha, senin şeyin oluyor yani. Neydi o ya? Akrabalık ilişkilerini bilmem ki.
Ben arkadaşınızı arıyorum. Nerede olduğuna dair bir fikriniz var mı?
<laughs> Niye? Polis misin sen?
Kardeşimi kaçırdı.
Mehmet bak kimse bir şey bilmiyor. Hadi gidelim.
Dur dur. Ben bir şeyler biliyorum mesela. Senin kardeşinin ne mal olduğunu biliyorum.
Bana bak Sarı. Doğru konuş, kızımız demem dalarım.
Hop, efendi ol bakalım.
Emir'in 2 günde atacağı oyuncaktı Feriha. Ama oyunu güzel oynadı. Sizin halde kızlar aynı havayı çok güzel oynuyor.
Hande doğru konuş.
Konuşmuyorum. Şimdi timsah gözyaşları döküyorsunuz. Ama senin adi kardeşin Emir'in elinin altındaydı zaten.
Lan
Şşş. Yettin mi sen de? Şşş.
Hop.
Mehmet! Mehmet! Ne oluyor burada? Gel sen şöyle.
Köylüler.
Hande? Ne oluyor?
Bütün okulun diline düşmüşüz. Biz ayakta uyuyormuşuz. Şimdi de gazetelerde, mahallenin, okulun, herkesin diline düşeceğiz.
Sen onun bunu söylediğini boş ver. Sen kendine bak biraz.
Hocam kardeşim gitmiş. Kendime bakıp ne yapacağım?
Emir Feriha'yı kaçırdı. Bunda senin hiç mi payın yok? Bak, eğer koşullarımız farklı olsaydı emin ol seninle çok farklı konuşurdum. O günden beri sırf seninle karşılaşmayayım diye annemin evine bile gitmedim. Sen Feriha'yı dövdün. Bu öyle kolay kolay unutulacak bir şey değil.
O bizi kandırdı hocam. O herifle... Bak söylemesi bile o kadar zor ki. Feriha yanlış yaptı hocam. Bize çok büyük yanlış yaptı.
Siz ona ne yaptınız? Ya da sen? Dövdün, sövdün, onu köye göndermek istediniz. Onun adına böyle hayati kararlar aldınız. Ve haksız kararlar.
Hocam sana saygım sonsuz. Şimdi kalkıp benim babamın ne çektiğini size anlatamam. Benim canım yanmış. Ben de oturup size bizi de bu işlerin nasıl olduğunu anlatamam. Kusura bakma hocam.
Ben ayakta uyumuşum ya. Hayır, nasıl bir aile bunlar? Biri Emir'e, biri Koray'a. Ben artık hiçbir şey anlamıyorum.
Cansu, ben de hayatımda ilk kez bir şey anlamıyorum.
Hayır, Koray Emir'den de hızlı çıktı bir de. Aşka bak be.
Aşk. Koray'ın o kıza aşık olmadığına kalıbımı basarım. Kesin bir şey var. Ya bir şey olmalı.
Hande, biliyor musun? Aslında bu evliliğin arkasında ne olduğunu öğrenebiliriz. Ama ben sana yardım edersem sen de bana eder misin?
Ne istiyorsun?
Ya Emir'le bizim aramızda çok yanlış anlamalar oldu. Tamam, zamanında sizin de olmuş ama seni yalnız bırakmamış. Seni affetmiş. Ya beni de affetmeli. Emir döndüğünde aramızın düzelmesine yardım eder misin?
Peki sen bana nasıl yardım edeceksin?
Seni biriyle tanıştıracağım. Ama bu sana biraz pahalıya mal olabilir.
Kız kaçırmak mı daha varoş yoksa birlikte kaçmak mı bilemedim.
Yani aslında romantik bile olabilir. Nerededirler acaba?
En azından Emir'in polisi başı derde girmeyecek. Önemli olan da bu.
Aa, Koray geliyor.
Nehir, sende Hakan Hoca'nın notları var mı?
Ne gezer? Niye gelmiyorsun yanımıza?
Damat bey bir tebrik de edemedik ya.
Ulan nasıl bomba patlattın var ya.
Emir'e de örnek olmuşsun ama o farklı algılamış olayı.
Ne zaman tanıştıracaksın bizi eşinle?
Acelesi yok. Bir ara tanıştırırım.
Yani adet falan anlamam ama insan arkadaşlarını bir yemeğe çağırır herhalde.
Bir ara çağırırım. Kaçmıyoruz.
Başından atsaydın. Yoksa bize eşinle tanıştırmak istemiyor musun? Bak, Emir de polislerden kurtuldu. Yani bir sıkıntı kalmadı. Bu gece gelsek nasıl olur?
Bana bakmayın. Benim programım var.
Hadi damat bir ıslatalım.
Üstüne gitmeyin damadın. Yeni evli o. Dumanı üstünde daha.
İyi peki. Akşam 8:30 gibi gelin o zaman.
Abi nimete saygıdan dolayı mı konuşmuyoruz?
Vallahi Hande gelince herkes sessizleşti.
Konumuz belli. Koray'ı nikah masasına götüren hikayeyi merak ediyorum ben.
Evet ya. Nasıl oldu abi? Gülsüm yanlış anlama. Biz senin adını bile duymamıştık ama bu olay bomba oldu yani.
Koray evlenecek adam değildi de. Hani ben evlensem bu kadar şaşırdım yani. Ha, bu arada yılbaşı gecesi bize ekip ne yaptığını da yeni dank etti.
12'ye nasıl girersen öyle geçer derler.
Ya çok romantik. Büyük aşk yılbaşı gecesi başladı demek ki.
Ya siz anlatmazsanız ben sararım ama. Gülsüm bozulmuyor musun yüzük takmamasına? Yani boş sanmasınlar kocanı.
Yok, bozulmuyorum ben. Yani Koray yüzük takmayı sevmiyor.
Gelelim şu müthiş yılbaşı gecenize. Hikayenizi merak ediyoruz biz.
Hikaye falan yok.
Ben anlatayım. Büyük aşk yılbaşı gecesi başlamış. Bizim masum gelin damada mutlu yıllar demek istemiş. Çok ateşli olmuş ha köylü güzeli.
Hande sus.
Ama durun. Hikaye burada bitmiyor.
Hande yeter dedim.
Küçük masum köylü güzeli ateşli bir gecenin yetmeyeceğini anlayınca ne yapmış biliyor musunuz? Tahmin eden var mı? Kendini asmış. Temiz. Ama yetmez. Bir de üstüne ailesini sokmak lazım. Beni öldürürler. Beni köye gönderirler diye ağlasın ki ortaya beyaz atlı prens çıksın.
Hande kes artık.
İşte şövalye. İşte kurtarıcı. Hadi kutlayın. Zoraki kahraman.
Ya ben ölmek istiyorum. Allah kahretsin. Ya biriniz bir şey yapın, yalvarırım yapın artık.
Hande, yeter. Şu haline bak. Kendine gel ya. Hande ol artık.
Nehir, anlamıyorsun. Ben Koraysız Hande olamıyorum.
Ulan ne adammış şu Koray. Bıçak mı çektiler? Sok abi sok, acıma derim. O kızla yaşayacağıma ölürüm daha iyi. Kız on numara masum köylü.
10 numara anasının gözü diyecektin herhalde. Saf kız ayaklarına bak. Gülsüm Onat oldu.
Hande, sen de gecenin bombasını patlattın. Şimdi sesin çıkmıyor.
Ben dün gece söyleyeceğimi söyledim.
Şunun haline bak. Sefillere oynuyor.
Sana acıyorum. Sana bütün kalbimle acıyorum. Mutsuz ol Koray. Sadece kendi mutsuzluğunla değil, benim mutsuzluğumla da boğul.
Ne yapıyorsun burada Hande? Konuşmak ister misin biraz?
Neden beni dinlemek istiyorsunuz?
Ne bileyim, ağlıyorsun. Belki anlatacak bir şeyler vardır diye düşündüm.
Ağlayan kadınlara zaafınız mı var?
Ben ağlatmadığım sürece. Koray'ın evlenmesine ağlıyorsun değil mi? Egodan mı, aşktan mı?
Aşk. Aşktan değersiz bir duygu tanımıyorum ben.
Demek aşktan. Gerçekten canın yanmış.
Benim canım acımaz.
Niye? Sen insan değil misin?
İnsanlıktan ne anladığımıza bağlı.
O kadar da sert değilsin Hande. Kendini zorlama. Ha eğer ben kötüyüm, bana bir şey olmaz, bu mavralar işe yarıyorsa o zaman zorlayabilirsin tabii. Bu seni iyileştirmez Hande. Böyle avunamazsın.
Avunmak istediğimi kim söyledi ki? Ben eski Hande'yi bulmaya çalışıyorum kaptan. Tuttuğunu koparan. Ben sadece Hande'yi arıyorum. Eski Hande'yi. Çünkü ben oyum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.